Zıplayalım.
Flash, flash. Bro, what are you?
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Gittim mi sandınız?
Spike B'de düştü.
Ne yapıyorum oğlum ben? Nasıl vuramıyorum o adamı?
Uğurlar o. Yüküm kalmadı. Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
İki main misiniz lan?
Bir düşman kaldı.
Buraya baktığına göre o diğeri de main'de. Diğeri de main'de.
Maybe backside.
Adım gibi eminim main'desin oğlum.
Tek tabanca.
Ya oğlum bu oyunu biliyorum ya.
Altı üstü birer kopya.
Sis atıyor. Az değilsin Cypher. Nasıl yaptın?